29 Ekim sabahı Ege için çok heyecanlı başlamıştı. Okulun her köşesi al bayraklarla ve Ulu Önder Atatürk'ün gülen yüzüyle süslenmişti. Ege ve arkadaşları ellerinde bayraklarla tören alanında toplandılar. Herkes çok neşeliydi ama Ege'nin aklında bir soru vardı. Cumhuriyet neden bu kadar önemliydi? Törende büyükler günün anlam ve önemini anlatan konuşmalar yaptılar. Öğrenciler coşkuyla şiirler okudular. Herkes alkışlıyordu. Ege de alkışladı ama kalbindeki o küçük sorunun cevabını tam olarak bulamamıştı. Kelimeler ona biraz büyük ve karmaşık geliyordu. O gece Ege yatağına yattığında, gün boyunca gördüğü bayrakları ve duyduğu şiirleri düşündü. Gözlerini kapattığında, kendini bir anda çok sevdiği sınıfında buldu. Ama bir gariplik vardı, sınıf her zamankinden daha aydınlık ve huzurluydu. Ege sırasına oturduğunda kapı yavaşça açıldı ve içeri öğretmeni girdi. Ama bu onun her gün gördüğü öğretmeni değildi. Bu, okulun duvarlarındaki resimlerden tanıdığı, mavi gözleri zeka ve şefkatle parlayan Mustafa Kemal Atatürk'tü. Atatürk, tebeşiri eline alıp Ege'ye gülümsedi. "Merhaba Ege," dedi yumuşak bir sesle. "Sana Cumhuriyeti basit bir şekilde anlatmamı ister misin? Eskiden ülkemiz tek bir kişinin yönettiği bir saray gibiydi. O ne derse o olurdu." Ege heyecanla başını salladı. Atatürk devam etti. "İşte biz, bu ülkenin, bu güzel vatanın tek bir kişiye değil, içinde yaşayan herkese, yani millete ait olmasına karar verdik. Cumhuriyet, ülke milletindir demektir. Artık bu vatan sarayı hepimizin." Atatürk, Ege'nin sırasının yanına geldi. "Bu yüzden seçimler yapar, bizi yönetecek kişileri kendimiz seçeriz. Tıpkı sınıf başkanı seçimi gibi. Cumhuriyet, sana seçme ve karar verme hakkı verir. Senin fikrin değerlidir. Bu cumhuriyeti biz kurduk ama onu yaşatacak ve daha da ileriye taşıyacak olanlar siz çocuklarsınız," dedi Atatürk. "Çalışkan, dürüst ve vatanını seven bireyler olarak bu en büyük mirasa sahip çıkmalısınız." Rüyada sınıfı parlak bir ışık doldurdu. Ege, gözlerini açtığında sabah olmuştu. Odasına sızan güneş ışığı, rüyasındaki o aydınlığı hatırlatıyordu. Artık Cumhuriyet'in ne demek olduğunu çok iyi biliyordu. Bu sadece bir kelime değil, herkesin sahibi olduğu kocaman, mutlu bir ev demekti. Ege, o sabah okuluna yürürken adımlarını daha bir farklı atıyordu. Başı dik, göğsü gururla kabarmıştı. Gördüğü her bayrak, her Atatürk resmi, ona rüyasını ve öğrendiği o büyük dersi hatırlatıyordu. Atatürk önderliğinde Cumhuriyete ulaşmanın ne büyük bir erdem ve fazilet olduğunu bilerek, onurlu duruşuyla okuluna doğru yürüdü.